Pizza geldi Hakan.
Çetin, kusura bakma seni de böyle asker ettim ama.
Olur mu abi öyle şey? Arkadaşız biz. Bugün burada olmayacağım da ne zaman olacağım?
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Ozan Bey, acıkmışsınızdır. Ben size böyle ortaya bir güzel bir fileto hazırladım. Afiyet olsun.
Ya paketiyle verseydin ya şunu. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Ben sana her şeyi abartma demiyor muyum? Bu ne?
Çiçek.
Çelenkten mi kopardın?
Aynen. Böyle atılıyordu. Ziyan olmasın hem de böyle bir dekoratif amaçlı bir şey olsun diye. Rahmetli babanızın da ruhuna şad ola ola inşallah. Oo, afiyet olsun.
Bravo.
Vallahi magazin servisini bırakıp spor muhabiri olacağım. En azından fikstür belli, maç saati belli.
Bu nedir ya böyle? Sabahtan akşam bekle bekle dur. Hep böyle mi bu iş?
Yok Zeynep'ciğim, normalde bize karavan veriyorlardı ama bu seferlik böyle oldu.
Sen yenisin galiba.
Aa, yeniyim de kalıcı olmaya niyetim yok.
Görüyorsun değil mi baba? Almış eline gitarı atarlanıyor. Ama belli. Özlemiş eski günleri.
Ya baba böyle son istek mi olur ya? Benim bunu yapmayacağımı bile bile neden böyle bir vasiyet bırakıyorsun ki? Ne oluyor ya? Gerçi bir an düşündüm. Böyle eski günlerdeki gibi çıkıp çalsak mı diye vazgeçtim.
Yok canım. Kaç yıllık teller. Çürümüşlerdir tabii. Çürümüşler. Ya ne bakıyorsun baba ya? Ay ne bakıyorsun? Ha, tamam senin son isteğin olabilir ama ya ben o herifle sahneye falan çıkmam.
Ben şurayı bir temizleyeyim de.
Ah Çeto ah.
Ne oluyor ya?
Seninle sahneye çıkmanın hiçbir anından keyif almayacağıma o kadar eminim ki. Ama şimdi babamın son isteğini yapmamak olmaz.
Ben de meraklı değilim sana. Ama rahmetli öyle istemiş. Yapacak bir şey yok.
İyi hadi hazırlan o zaman.
Gazetecileri ne yapacağız?
Ben ona bir şeyler düşündüm. Ya sen şu şapkayı çıkar Allah aşkına. Teller çürümüş herhalde.
Yıkılıyor lan benim şapkam. Hastasıyım.
Bir dur, bir dur. Aç bagajı.
Kimse yok.
Ne yapıyorsun?
Anahtarı ver. Olmaz, ben kullanacağım.
Babam duymadım, arabayı bana bıraktı.
İyi de anahtarları da bana bıraktı.
Adamı hasta etme ilk dakikadan, ver şunları.
İyi al. Ama arada ben de kullanacağım.
Bakarız.
Bakarızmış.
Yürü. Yürü.
Alo, ben bir hikaye yakaladım galiba. Ya emin değilim ama çok acayip bir şey oluyor şu an. Tamam, ben gelemeyeceğim sabah hiçbir yere.
Nereden gideceksin?
Ya gideceğim oğlum, sen işine baksana.
Bence ikiden gidelim, ileriden çıkarız.
Of. Ya sen uyusana bence.
Ya buradan dön, çık sağdan. Allah'ım ya. Tamam, ileriden U yaparız.
Ya niye dönmüyorsun? Urla İzmir'de biliyorsun değil mi?
Ozan.
Urla'ya Edirne üstünden mi gideceksin?
Ya uyusana oğlum sen. Uyusana. Ya bir de şu şapkayı çıkar. Allah aşkına bak. İçim kaldırmıyor.